Evet benim sevgili cefakar ikizlerim, bir sürü problemlerle uğraştınız, durdunuz. Aşk, para, yani bütün hepsi sanki bütün dünya sizin üstünüze yük oldu. 2023'te kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videonun özelliği senenin son, yeni senenin de ilk videosu olacak arkadaşlar. Bakalım sevgili ikizleri Ocak 2024'te neler bekliyor arkadaşlar. Yani her zaman gibi standart 7 tane kart çekip bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. <laughs> İkizler. Evet arkadaşlar. Asaların beşlisi arkadaşlar. Asaların beşlisi de arkadaşlar rekabetçi olacağınız bir dönemi sembolize eder. Fakat her halükarda kazananın siz olacağını fakat kazanmanın hiç kolay olmayacağını sembolize eden bir karttır arkadaşlar. Bakın zaten adamlar birbirlerine vurmuyorlar. Sadece sopaları birbirlerine vuruyorlar. İş yerinde arkadaşlarınızdan veya iş konusunda, ilişki konusunda bir takım anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz Ocak ayında. Aynı zamanda sevgili ikizler ve arkadaşlar kazanacaksınız ama kazanmak kolay olmayacak, evet. Fakat diyor ki bu kart bize, bu kartın mottosu farklılıklara saygı göster. Ne olursa olsun farklılıklara saygı göster der bu kart bizlere. Aynı zamanda da ilişkide yani siz mesela ilişkinin çok güzel olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat bir zamanın geleceğini ve ilişkinin aslında sizin düşündüğünüz kadar ideal bir ilişki olmadığının farkına varacağınız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda sevgili ikizler. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili ikizler için. Güçlü Arkan Azize kartı arkadaşlar. Azize kartı bakın kolonları görüyorsunuz. Boğaz ve Yakin arkadaşlar. Ve ortada da ne diyorlar ona? Sefirot yaşam ağacı arkadaşlar. Kabala'daki Sefirot yaşam ağacı. Arkadaşlar Boğaz ve Yakin, yani in ve yan olarak düşünebilirsiniz. Gece gündüz olarak düşünebilirsiniz. Siyah beyaz olarak düşünebilirsiniz. Fakat Sefirot ağacı da olduğu için bu taraf sertliği, acımasızlığı, bu tarafta merhameti sembolize eder arkadaşlar. Saygıyı sembolize eder. Ortası da eşitliği, ikisinin ortasını, balansı sembolize eder. Yani bu dönem özellikle duygusal anlamda balanslı olacağımız bir dönemi sembolize eder. Fakat arkadaşlar bu dönem kesinlikle ve kesinlikle sevgili ikizler gördüğünüz rüyalar özellikle bunlar size bir takım işaretler verebilir. Bu dönem gizli, arkanızdan dönen bir takım gizli işler gün yüzüne çıkabilir. İşte olsun, aşkta olsun veyahut gizli bir takım şeyleri siz keşfedebilirsiniz bu dönemde. Aynı zamanda arkadaşlar nasıl söyleyeyim, sezgilerinizin tabii sezgilerinizin çok kuvvetli olduğu bir dönem arkadaşlar. O yüzden de sezgilerinizi kesinlikle ve kesinlikle dinlemeniz gerektiğini söyleyen bir karttır arkadaşlar. Bu dönem kesinlikle ve kesinlikle sezgilerinizi dinleyin. Aynı zamanda da arkadaşlar bu kartın en büyük nasıl söyleyeyim size, en büyük bizlere tavsiyesi şeydir. Kafana bir şey mi takıldı? Bilinçaltına bir şey mi takıldı? Soru sor. Soru sor der karşı tarafa. Veyahut da tavsiye al der. En kötüsü uzmana başvur der. Yani hiçbir şey yapamazsan uzmana başvur. Yani bir takım şeylerin içinden belki çıkamazsın. Yani hepimiz sonuç itibariyle insanız arkadaşlar. Ve hepimiz her şeyi yapabileceğiz. Hepimiz oturup düşünüp tüm her şeyi sonuca vardıracağız diye bir şey yok bu hayatta. Der ki eğer çok daha ciddi, senin gerçekten içinden çıkamayacağın bir psikolojik de olabilir bu durum varsa lütfen uzmana başvur. Ama işle alakalı vesaire veyahut aşkla alakalı gururu bir tarafa bırak, soru sor der. Bu kart bizlere sevgili ikizler. Hadi bakalım üçüncü kartımız sevgili ikizler için. O arkadaşlar bu kart sevgili koçlarda da çıkmıştı. Kupaların altılısı arkadaşlar. Kupaların altılısı da geçmiş kartı denir aslında. Kupaların altılısına arkadaşlar. Geçmişle alakalı bir takım güzel anıları aklınıza gelebilir bu dönemde. Geçmişle alakalı Eski sevgiliniz, eski eşiniz bu dönemde size bir ekstradan bir dönme, nasıl söyleyeyim, adımları olabilir. Bu dönemde arkadaşlar veya işle alakalı eski iş yerinizden tekrardan bir teklif alabilirsiniz. Gel tekrar bizimle çalış diye. Aynı zamanda evi terki sembolize eder arkadaşlar. Gerçek anlamda evi terk, kapıyı vurup çıkma, sırra kadem basmayı sembolize eder. Aynı zamanda da tek yaşamayı, yani tek yaşama planınız vardır ve bu planı artık bu dönemde hayata geçireceğinizi sembolize eder arkadaşlar. Aynı zamanda duygusal olarak kendinizi güvenli hissedeceğiniz ve dolu dolu hissedeceğiniz bir dönemi, iş konusunda da ve ev konusunda da kendinizi çok konforlu hissedeceğiniz bir dönemi sembolize eder arkadaşlar. Aynı zamanda geçmişte ne bileyim çok eski bir okul arkadaşınız olur. Okul yıllarından, üniversite yıllarından, lise yıllarından bağlantınız kopmuştur. Tesadüf eseri bu insanla buluşup, karşılaşıp tekrardan bağlantıya geçebileceğinizi sembolize eder. Negatifi de arkadaşlar şudur. Şöyle söyleyeyim. Birincisi ilişkide üçüncü kişi, ilişkide şöyle üçüncü kişi arkadaşlar, aldatma değil bu. Herkesin meşrebi kendine. Bazen insanlar ben dile getirdiğim için kızabiliyor. Ama yani ben ne öğrendiysem, nasıl öğrendiysem insanlara da bu şekilde yansıtmaya çalışıyorum. Cinsellikte üçüncü kişiyi, yatakta üçüncü kişiyi sembolize eder arkadaşlar bu kart. Herkesin kendi seçimi. Üçlü bir cinselliği sembolize eder aynı zamanda ve negatif olarak da ekstradan da bir de şunu sembolize eder arkadaşlar. Çok can, kan, kanka, kardeş gibi olduğunuz insanla bir tartışma yaşayabileceğinizi ve ilişkiyi kopartabileceğinizi sembolize eder. Fakat aynı zamanda da uyarır, birazcık daha kontrollü olmamız gerektiğini duygusal anlamda bu dönemde, yani bir anda parlamamamız gerektiğini, o yüzden de arkadaşlar çok yakın birisiyle böyle bir ağız dalışı vesaire bir şeye girdiğinizde lütfen bu dönemde birazcık daha kontrollü olmakta fayda var sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler için dördüncü kartımız. Hadi in bakalım.
Sevgili ikizler, ama her şeyden önce siz demek ki hakikaten bayağı yormuş sizi. Kılıçların dörtlüsü arkadaşlar. Kılıçların dörtlüsü arkadaşlar. Yani bununla alakalı 3 şey söyleyebilirim ben size. Dinlen, yenilen, düşün. Yani arkadaşlar hakikaten bir karara vermeden önce iyice bir düşünün, iyice bir dinlenin ve ondan sonra kararınızı verin der bu kart bize arkadaşlar. Çünkü hakikaten bazı ikizler için özellikle çok derin yaralar demeyeyim de yorgunluklar bırakmış 2023 senesi. O yüzden de hakikaten bir takım şeyleri onarmaya ihtiyacınız var arkadaşlar. O yüzden de böyle hemen pat diye bir şeye karar vermemenizde fayda var bu dönemde sevgili ikizler. Aynı zamanda da arkadaşlar bazı ikizler içinde negatifi hastaneyi sembolize eder. Hastanede yatmayı sembolize eder. Fakat bu negatif dediğim hani böyle ay yatacaksınız kesecekler biçecekler anlamında ameliyat vesaire değil arkadaşlar. Yani bu sizin kendi tercihiniz de olabilir. Gidersiniz ne bileyim bir kaplıcaya, hani termal tesise, orada yatarsınız. Yani vücudunuzu onarmayla alakalı bir diyet kampına gidersiniz. Ne bileyim. Yani bu tarz şeyler de olabilir veyahut işte akupunktur olur. Veyahut kanla alakalı bir takım analizleriniz olur. Bunlarla uğraşabilirsiniz bu dönemde sevgili ikizler. Hadi bakalım sevgili ikizler için 5. kartımız. Arkadaşlar boğalarda da çıktı. Kupaların 8'lisi arkadaşlar. Kupaların 8'lisi bakın basıyor gidiyor. Kendi evine çıkma. Fakat en önemlisi sevgili ikizler, temizlik dönemine giriyorsunuz. Artık yani bir takım şeyleri gerçekten geride bırakmaya başlıyorsunuz sevgili ikizler bu dönemde. Şöyle söyleyeyim, aynı zamanda mülteciliği sembolize eder arkadaşlar. Yani iltica ile alakalı bir takım çalışmaları olan arkadaşlarım bu çalışmalarının olumlu sonuçlanacağını sembolize eder bu kart aynı zamanda. Bir takım şeylerden artık bu dönemde uzaklaşıyorsunuz sevgili ikizler. Çünkü bu kartın en güzel mottosu der ki geride bırakılması gereken şeyleri artık geride bırak ve ilerle. Altıncı kartımız sevgili ikizler için.
Oo, arkadaşlar kılıçların kraliçesi, asarsınız kesersiniz vallahi bu dönemde. Yani kraliçeler arkadaşlar yaratıcı becerileri aslında normal şartlarda derin anlayışı sembolize eder. Kafanızın çok karmaşık olabileceği bir dönem arkadaşlar bu dönem. Bir takım konularda kafanızın çok karmaşık olacağı, bir takım anlaşmazlıklar yaşayabileceğiniz bir dönem arkadaşlar. Aynı zamanda da anlayışlı olacağınız bir dönem arkadaşlar ve bu kart şunu der. Nasıl söyleyeyim size? Aradaki balansı der iyi tuttur. Arada çok ince bir çizgi var. Anlayışlı olmak ve kullanılmak arasında. Bunu der çok iyi şey yap. Arkadaşlar ileri görüşlü olacağınız bir dönem. Hedefinizin belli olduğu bir dönem ve hedefinize ilerleyeceğiniz bir dönem arkadaşlar. Fakat bu hengamenin arasında tam bir karmaşa içinde bulabilirsiniz kendinizi bu dönemde arkadaşlar. Fakat şöyle söyleyeyim, duygusal anlamda inanılmaz güçlü olacağınız bir dönem. Kimse, kralı gelse sizin kalbinizi kıramaz bu dönem, parçalarsınız. Öyle söyleyeyim. Hakikaten. Fakat arkadaşlar şöyle de söyleyeyim, bu dönem hakikaten siz acımasız ve çok açık sözlü olabilirsiniz. Acımasız derecede açık sözlü olabilirsiniz. O yüzden de arkadaşlar bu dönem dediğim gibi insanları kırabilirsiniz. Zaten kupaların altılısı da çıktı ya. Orada da zaten uyardı. Burada da uyarıyor bizi. Cesur ve kararlı olacağınız bir dönemi de sembolize eder arkadaşlar. Ve bu dönem arkadaşlar aslında çok güzel tavsiyeler verebileceğiniz bir dönem insanlara. İnsanlar sizin tavsiyelerinizden faydalanabilir. Fakat eğer sizin tavsiyeye ihtiyacınız varsa özellikle hava grubu İkizler, Terazi ve Kova burcundan güvendiğiniz insanlardan tavsiye alıp çok büyük faydasını görebilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Karşınızdaki kişinin karakterine de uyarladığımız zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? Anlayışlıdır, açık fikirlidir ama kalbi birazcık soğuk, taş kalplidir, yani acımasızdır. Öfkelidir, sinirlidir, kararlıdır, cesaretlidir ve aşırı derece açık sözlüdür. Dan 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 surata konuşur arkadaşlar ve bu kişi konuşmayı da seven bir insandır. 30-35 yaşları arasında birini sembolize eder arkadaşlar. Hadi bakalım 3, 6 son kartımız.
Kılıçların kraliçesi çıktı. Bir de kılıçların kılıcı, yani kılıçların kralı çıktı arkadaşlar. Aklınızın, duygularınızın önünde olacağı bir dönemi sembolize eder ki zaten kılıçların kraliçesi ne demiştik arkadaşlar? Hakikaten kimse kalbinizin kırılmasına izin ver, kalbinizi kıramaz bu dönemde. Arkada bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkada fırtınalar esiyor. Yani ön tarafta sakin duruyorsunuz ama arka tarafta fırtınalar var. Yani o yüzden de açık sözlü olacağınız bir dönem. Çok işinizin olacağı, özellikle telefonla çok işinizin olacağı bir dönemi sembolize eder arkadaşlar. Ve bunda da tam tersine bize tavsiye verir arkadaşlar. Hava grubundan birinden git kesinlikle tavsiye al. Herhangi bir konu hakkında, yani hedefin belli, evet kılıçların kraliçesi. Fakat kılıçların kralından da git bir tavsiye al. Kılıçların kraliçesinden çok daha fazla faydasını görürsün der bizlere sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler, sizler için Ocak 2024 tarot yorumum böyleydi arkadaşlar. Ben bu çekimi tabii ki de 2023 senesinde yapıyorum. Çünkü artık son haftada yapıyorum. O yüzden şimdiden hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu ve bol paralı bir sene geçirmeniz dileğiyle sevgili ikizler. Hoşça kalın.